Merhabalar arkadaşlar. Bir biyoloji soru çözüm dersinde daha beraberiz arkadaşlar. Bugünkü konumuz canlıların temel bileşenleri. Hiç vakit kaybetmeden arkadaşlar ne yapalım? Sorularımıza geçelim. Birinci sorumuza başlayalım arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi hayvan hücrelerinde bulunmaz? Arkadaşlar glikoz bütün canlılarda bulunan bir madde. Sonlu menzimleri yine bütün canlılarda bulunan bir madde. Dolayısıyla bu ikisini ne yapmıyoruz? Almıyoruz arkadaşlar. Laktoz arkadaşlar sadece hayvan hücrelerinde bulunan bir madde doğru bir ifade. A vitamini biz ne yapabiliyoruz? Bunun öncünü almışsa kendimiz üretebiliyoruz veya dışarıdan alabiliyoruz arkadaşlar bizde bulunur. Ama sükroz dediğimiz madde arkadaşlar bitkisel kaynaklı bir madde olup biz bunu vücudumuza ne yapamıyoruz? Yapamıyoruz arkadaşlar. Bunu parçalayabiliriz ama vücudumuza tekrardan ne yapamayız? Oluşturamayız arkadaşlar cevabımız bu yüzden değişiklidir diyoruz. İkinci sorumuza geçtiğimiz arkadaşlar burada bakın bize proteinlerle alakalı aminoasitlerle alakalı bir soru sormuş ama bu soruya geçmeden önce ne yapalım biz aminoasitlerin bir e, şekline e, bakalım arkadaşlar. Bakın bir aminoasit arkadaşlar 4 grup ya da 3 grup diyebileceğimiz kısımlar var bakın amin dediğimiz ya da amino dediğimiz grubumuz NH2 grubu bütün aminoasitlerde bu vardır. Coh dediğimiz karboksil grubu yine bütün aminoasitlerde bu vardır arkadaşlar. Hidrojen bakın arkadaşlar bir grubu var. Bir de radikal dediğimiz grup var arkadaşlar. Şimdi buradaki radikal grup hariç diğer hepsi bütün amino asitler için nedir? Aynıdır. Fakat radikal grup ne yapar arkadaşlar? Değişir diyoruz. Radikal grubun değişmesiyle beraber ne değişir? Amino asidin çeşidi değişir arkadaşlar. Bunun dışında arkadaşlar amin grubu bakın bu e, amino aside bazik özellik katar. Joh grubu arkadaşlar bu da amino aside Asitlik özelliği katar diyoruz. O yüzden aminoasitlere biz ne demiştik daha önce? Amfoter maddelerdir. Yani asit ve baz özelliği ne yapabilirler? Gösterebilirler. Bunun dışında arkadaşlar bakın bu aminoasit başka bir aminoasite birleşeceği zaman bir aminoasitin karboksil grubuyla diğer aminoasitin bakın yanına bir tane daha gelecek bunun diğer aminoasitin amin grubu bağ yapar, peptit bağ yapar diyoruz arkadaşlar. Bakın buraya baktığımızda zaten bunları göstermiş. Radikal grup ya da değişken grup, karboksil grubu ve amin, amino grubu dediğimiz grup arkadaşlar. Buna göre amino yapısal özellikleri ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Farklı amino yapısında radikal gruplar farklıdır değil mi arkadaşlar? Bunu ne demiştik? Farklı amino ne farklı? Diğerler hepsi aynı. Radikal grup farkı doğru bir ifade. Söylenebilir arkadaşlar. Amino grubu aminoasitlere bazik özellik kazandırır. Ne demiştik arkadaşlar? Amino grubu bazik özellik kazandırır. Bu da doğru bir ifade. Tüm aminoasitin yapısında karboksil grubu bulunur. Doğru bir ifade arkadaşlar. Peptit bağları bir aminoasitin amino grubu ile diğer bir aminoasitin karboksil grubu arasında kurulur. Bu da doğru bir ifade biraz önce söyledik. Temel aminoasitin yapısında azot bulunmaz. Arkadaşlar temel olsun yani dışarıdan hazır alınıyorsun, üretemediğimiz asitler olsun veya vücudumuzu ürettiğimiz asitler olsun. Mecburen aminoasitlerin yapısında bakın karbon, hidrojen, oksijen azot var. Bakın zaten burada ne koymuş arkadaşlar? Azotu koymuş. Dolayısıyla arkadaşlar E şıkkımız yanlış bir şıkkımız diyoruz. Üçüncü soruya geldiğimizde arkadaşlar yine burada disakkatlerin oluşumuyla alakalı bir şekil vermiş bize. Yukarıdaki denklemlerde 1, 2, 3 nolu yerlere gelmesi gereken moleküller aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Arkadaşlar glikozla glikoz birleştiği zaman bakın tersten gittiğimizi birleştiği zaman oluşan madde maltozdur. Yani bir numaraya ne gelecek arkadaşlar? Maltoz gelecek. O zaman maltoz normal ışıkları ne yaptık? Attık. İki numaraya geldiğimizde arkadaşlar sükrozla sükroz parçalandığında açığa ne çıkar? Zaten arkadaşlar maltoz, sükroz, laktoz hepsinde glikoz ortaktır. Glikoz açığa çıkar. Bir de ne açığa çıkacak arkadaşlar? Sükroz, sükrozun yapı taşı fruktozdur. Dolayısıyla arkadaşlar ikinci şeyimizde fruktoz olacak. Dolayısıyla şıkkı da gitti iki şık arasında kaldık arkadaşlar. Üçüncüye baktığımızda laktozu parçaladığımızda glikoz ve galaktoz açığa çıkar. Dolayısıyla arkadaşlar 3 numaralı şeyimizde monomenimizde galaktoz olacaktır. Cevabımız arkadaşlar nedir? B şıkkıdır diyoruz. Dördüncü soruya geldiğimizde arkadaşlar bakalım. Yukarıda verilen organik moleküllerden hangilerinin sindirimi sonrası tümüyle aynı yapıda tek çeşit monomer. Bakın tek çeşit monomer arıyoruz arkadaşlar. Biz nişastayı parçaladığımızda tamamen ne çıkar arkadaşlar? Nişasta neden oluşuyor? Tamamen glikozlardan oluşuyor. Dolayısıyla bakın tek çeşit monomer glikoz mu? Evet hepsi glikoz. Dolayısıyla bunu alabiliriz. Nötral yağa baktığımızda arkadaşlar nötral yağ neden oluşuyor? 3 tane yağ asidinden ve gliserolden oluşuyor ki bunlar birbirinden farklı aynı monomerler değiller. Dolayısıyla bunu alamayız. Şimdi burada çok karıştırılan bir nokta var. Proteinlerin hepsi amino asitlerden oluşuyor gibi gözüküyor. Doğru amino asitlerden oluşuyor ama tek bir amonestten oluşmuyor arkadaşlar. Ne oluyor? Birden fazla farklı amonestlerde meydana geliyor. O yüzden amino dediğimizde genel düşündüğümüzde doğru bir ifade ama bunlar kendi arasında ayrıldıkları için arkadaşlar proteinler tek çeşit monomerden ne yapmazlar? Oluşmazlar. Farklı amino oluşurlar. E, sükroza geldiğimizde arkadaşlar sükroz neyle neyin birleşimi? Glikozla fruktozun birleşimi. Dolayısıyla bu da farklı monomerlerden oluşuyor. Bunu da alamıyoruz. Burada arkadaşlar baktığımızda sadece nişasta tek çeşit monomerden oluşuyor. Yani cevabımız A şıkkı diyoruz. Beşinci soruya geldiğimizde arkadaşlar burada su ile alakalı, su çıkışı ile alakalı bir soru sormuş. Öncelikle arkadaşlar bakın maltozu istiyor bizden. E, protein oluşumu ile alakalı veya yağlarla alakalı su çıkışlarını bilmemiz istiyor arkadaşlar. Yukarıda verilen moleküllerin sentez sırasında açığa çıkan su miktarı aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Arkadaşlar 40 tane glikoz bakın. 40 tane glikoza ne oluşturmak istiyoruz? Biz maltoz oluşturmak istiyoruz. Öncelikle şu maltoza bir bakalım. Bakın maltoz nedir? 2 tane glikozun birleşmesiyle oluşur. Ve açığa ne çıkar arkadaşlar? Bir tane su çıkar. Yani 2 tane glikozdan bir su çıkıyorsa 40 tane glikozdan kaç tane maltoz oluşur? 20 tane maltoz oluşur. 20 tane maltoz arasında bir tane birer tane bağ olduğu için 20 tane ne açığa çıkar? Su açığa çıkar. Tekrar söylüyorum, bir maltozda bir su açığa çıkıyorsa, 20 maltoz oluşuyorsa ne açığa çıkar? 20 tane su, aç su açığa çıkar. Dolayısıyla birinci çıktığımız 20 olmalı. Şu ikisi gitti arkadaşlar. 30 tane amino oluşturacak bir protein. Arkadaşlar burada kaç tane amino varsa onun en eksi bir tane ne açığa çıkıyordu? Su açığa çıkıyordu. Dolayısıyla 30 1 bir 29 tane de ikincisi için su açığa çıkacak. Bakalım arkadaşlar zaten şu şıkkımız ve bu şıkkımız da gitti. Diğerine bakalım. 5 tane gliserolun yapısına katılacağı nötral ya. Bakın bir tane gliserol kullanıldığı zaman kaç tane su açığa çıkıyor? 3 tane. 5 tane gliserol kullanırsanız 5 çarpı 3'ten 15 tane ne yapacaktır arkadaşlar? Su açığa çıkacaktır. Dolayısıyla doğru, doğru cevabımız A şıkkıdır diyoruz. 6. soruya geldiğimizde Bitki hücrelerinde olaylarından hangileri meydana gelirken su çıkışı gözlenir? Yani dehidrasyon sentezini soruyor arkadaşlar. Yani sentezleme, birleştirme sonucu açığa çıkar. Monomerleri birleştirme sonucu açığa su çıkar. Bakın selüloz sentezi, e ne dedik biraz önce? Sentezlerde açığa su çıkar. Doğru bir ifade. Nişasta'nın monomerlere parçalanması, bu bakın arkadaşlar, sentez değil tam tersi. Yıkım reaksiyonu, yıkım reaksiyonunda su kullanılır, su açığa çıkmaz. Dolayısıyla bunu almıyoruz. Glikoz ile proteinin birleşmesiyle oluşan glikoprotein sentezi. Bakın sentez yine bir sentez. Glikozla proteini birleştirmiş. Bunu kim yapıyor arkadaşlar? Golgi dediğimiz organel yapıyor. Ve burada da birleştirme reaksiyonu olduğu için açığa ne çıkacaktır? Su çıkacaktır diyoruz. Cevabımız 1 ve 3. 7. soruya geldiğimizde kısa bir sorumuz. Hücrede enerji verici olarak öncelikle kullanılan besin molekül aşağıdakilerden hangisidir? Biz vücudumuzu ilk önce hangi besini kullanıyoruz arkadaşlar? Hangi besinin monomerini kullanıyoruz? Önce karbonhidratı kullanıyoruz. Karbonhidrat bittiği zaman kime gidiyoruz? Yağlara gidiyoruz. Yağlar da bittiği zaman kime başvuruyoruz? Proteinlere başvuruyoruz ki arkadaşlar. Dolayısıyla bizim kullanacağımız ilk besinimiz karbonhidratın monomeri olmalı. Bizim ve insanların ve bütün canlıların arkadaşlar temel enerji kaynağı kimdir? Glikozdur. Zaten vitamin enerji vermez. Diğerler enerji verir ama biz ilk önce kimi tercih ediyoruz? sindirimi kolay olan glikozu tercih ediyoruz diyoruz arkadaşlar. 8. soruya geldiğimizde yeterince bitkisel besin alamayan genç bir insanda vitamin eksikliğine bağlı olarak hangileri ortaya çıkabilir? Şimdi bakın vitaminin kullanıldığı yerler arayacağız arkadaşlar. Vitaminler enzimatik reaksiyonlarda aksamaların görülmesi neden olur mu eksikliğinde? Evet arkadaşlar çünkü enzimlerin yapısında ne yapıyordu vitaminler? Koenzim olarak katılıyordu. Eksikliğinde enzimlerde problemler meydana gelir. Bağışıklık sisteminin zayıflaması arkadaşlar düzenleyici ve bakın direnç vericidir bizim vitaminlerimiz. Özellikle C vitamini arkadaşlar. Dolayısıyla biz bunu yeterli miktarda alamazsak bağışıklığımız ne yapar? Zayıflar. Bazı dokuların gelişiminin yavaşlaması. Arkadaşlar özellikle mesela düşünün D vitamini almaksa, almazsak ne yapar? Kemik dokumuzun gelişimi ne yapar? Yavaşlar. Dolayısıyla bu da vitaminler eksikliğinde ortaya çıkabilir. Dolayısıyla arkadaşlar 3 şıkkımızda bizim vitaminler eksikliğinde ortaya çıkabilecek sıkıntıları göstermiş oluyor. Cevabımız E şıkkıdır diyoruz. Dokuzuncu soruya geldiğimizde bazı besin maddeleriyle ilgili olarak aşağıdaki özellikler tespit edilmiştir. Buna göre X, Y, Z besinleriyle ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Şimdi bakalım X neymiş arkadaşlar? X molekülün yapım tepkimelerine katıldığında ortamın pH bir miktar artmıştır. pH'in artması demek arkadaşlar bazikliğin artması demektir. Demek ki biz ortamdaki bir maddeyi ne yapıyoruz? Asit olan bir maddeyi ne yapıyoruz? Yapım tepkimelerine katıyoruz ve asitliğini gidermiş oluyoruz. Dolayısıyla arkadaşlar bakın x yağ asit olabilir mi? Evet. Çünkü x ya asitini ne yapıyoruz? Biz yağ yapısına kattığımız zaman ortama asitliği biraz düşmüş oluyor. pH bir miktar artmış oluyor. Dolayısıyla arkadaşlar doğru bir ifade. Y'nin oksijenin sonlanma yıkımı sonucu azotlu metabolik artıklar oluşmaktadır. Y dediğimiz kimdir arkadaşlar? Azotlu bir metabolik artık ortaya, mesela üre, amonyak gibi maddeler çıkıyorsa biz buna ne diyoruz arkadaşlar? Bu hangi maddedir diyoruz? Amonasittir ya da proteindir diyoruz arkadaşlar. Y'nin yapısında karbon bulunmaz. E bu proteinse, ise bu bir organik maddedir. Organik maddelerin yapılarında kesinlikle ve kesinlikle ne bulunur? Karbon bulunur. Yanlış bir ifade arkadaşlar. Z monomer halde bulunan bir besindir. Bakalım. Z. Hidroliz edildiğinde ortamdaki fruktoz miktarı artmıştır. Bu kimdir arkadaşlar? Ortama fruktoz veren sükrozdur. Dolayısıyla sükroz bir disakkarittir. Bir monomer değildir. Dolayısıyla arkadaşlar bu da yanlış bir ifade. Bunun sonucunda cevabımız nedir? Yalnız birdir yani aşıkıdır diyoruz. 10. soruya geldiğimizde Proteinler sahip oldukları özelliklerden hangileri bakımından vitamin, su ve minerallerden farklılık gösterir? Arkadaşlar proteinler enerji verici verici midir? Evet. Peki vitamin, su ve mineraller enerji verir mi? Hayır. O zaman proteinlerin bir farkı mı bu? Evet, farkı. Kime göre farkı? Bunlara göre farkı arkadaşlar. Düzenleyici olarak görev yapma farkı değildir arkadaşlar. Çünkü vitaminler de ne yaparlar? Düzenleyici olarak görev yaparlar. Onlardan farkı değildir. Yapıcı onarıcı olma yine arkadaşlar vitaminler yapıya katılabilirler. Dolayısıyla bu da bir farkı değildir. Sindirime uğrama. Burada gördüğünüz vitamin, su, mineral sindirime uğramazlar. Ama arkadaşlar proteinler ne yaparlar? Sindirime uğrarlar. Dolayısıyla bu da onlardan farkıdır. 1 ve 4 dediğimiz B şıkkımız doğru cevabımız olacak. 11. soruya geldiğimizde arkadaşlar bakın bir amino alakalı bir soru. Daha önce söylemiştik bakın bir aminoasit'e baktığımızda aminoasit'in amin grubu, radikal grubu, karboksil grubu var. Bir de hidrojen var. Bakın şunu Hacer diye ezberleyebilirsiniz. Hacer, Hacer şeklinde diğerlerini arkadaşlar artık bilmeniz az çok bilmeniz gerekiyor. Şimdi burada değişken olan kimdir? Radikal gruptur arkadaşlar. Buna göre sorumuza gelelim. Yapılarından hangileri bulunur? Amino asitin yapısında. Amin, amino grubu var mı arkadaşlar? Hepsinde olmalı. Karboksil grubu hepsinde olmalı. Azotlu organik baz var mı arkadaşlar? Burada bakın görüyor Organik baz var mı? Yok. Mesela burada ATP, DNA, RNA demiş olsaydı bunu alacaktık. Dolayısıyla bunu ne yapmıyoruz? Almıyoruz. Peptit bağ var mı arkadaşlar burada yok. Eğer şuraya başka bir aminasit gelseydi bu ikisinin birleştirdiğimizde şu bağ biz peptit bağ diyecektik ama biz bir aminasitin yapısında peptit bağ ne yapmıyoruz? Görmüyoruz. Dolayısıyla cevabımız 1 ve 2 yani A şıkkıdır diyoruz arkadaşlar. Sonraki sorumuza geldiğimizde canlılardaki inorganik ve organik bileşiklerle ilgili bilgilerinden hangileri doğrudur? Bakın inorganik ve organik bunlar birbirinden farklıdır arkadaşlar. Mineraller gerektiğinde enerji üretiminde kullanılabilir. Kesinlikle yanlış bir ifade arkadaşlar. Mineralli içecekler hep enerji verdiğini düşünebilirsiniz ama öyle bir şey yok. Dolayısıyla mineraller ne yapmazlar? Enerji vermezler arkadaşlar. Bütün canlılar dehidrasyon reaksiyonlarını polimer sentezler. Mesela arkadaşlar bütün canlılarda ortak olan bir tane polimer söyleyelim. Kimdir? Proteindir değil mi? E protein sentezini bütün canlılar yapıyor mu? Bütün canlılarda ribozom organeli var mı? Var. Dolayısıyla bütün canlılar ne yaparlar? Protein sentezi yaparlar. Bunu buna göre alabiliriz arkadaşlar. Organik besinler ihtiyaç durumunda birbirlerine dönüştürülebilirler. Doğru bir ifade arkadaşlar. Organik besinler ne yaparlar? Birbirlerine zamanla veya arkadaşlar insan için mesela söylediği söyleyecek olursa karaciğer dönüşüm reaksiyonları ne yapar? Gerçekleşir diyoruz. Yani cevabımız D kılır diyoruz arkadaşlar. Sonraki sorumuza geldiğimizde Deney ortamında bulunan bir hücrede moleküllerinden hangileri hidroliz edilerek yani hidroliz etmek parçalamak demek arkadaşlar. Monomerlerin parçalandığında sitoplazmadaki pH'in de azalma görülebilir. pH'in azalması demek ortamda asidin çoğalması demek arkadaşlar. Asitli bir şeyler arıyoruz. Tekrardan biz bakın buraya baktığımızda proteini parçalarsak açığa ne çıkacak? Amino asit pH azalabilir. Nötral yağı parçaladığımızı yağ parçaladığımızda açığa yağ asit çıkacak. Dolayısıyla arkadaşlar yine bu şekilde ortamın pH'i azalabilir diyoruz. Sakkaroz nedir arkadaşlar? Bir karbonhidrattır. Karbonhidratları parçaladığınızda açığa ne çıkar? Bunu parçaladığınızda glikozu e, ve fruktoz çıkar açığa arkadaşlar. Dolayısıyla burada asitlikle alakalı bir durum yok. Proteini parçaladığınızda bakın ne çıkıyor açığa? asit çıkıyor. Dolayısıyla pH'de azalma meydana gelir. E, Selloz tamamen glikozdan oluşmuştur. Herhangi bir asitlikle alakalı bir durum söz konusu değil. Yağı parçaladığımızda bakın yağ asiti çıkıyor. Dolayısıyla bu asitlikle alakalı bir azalmaya neden olacaktır. Asitliğin artmasına pH'in azalmasına neden olacaktır. Dolayısıyla arkadaşlar cevabımız ne oluyor? 1 ve pardon 2 ve 4 oluyor. Cevabımız C şıkkıdır diyoruz arkadaşlar. 14. soruya geldiğimizde bakın yukarıdaki disakkarit sentez reaksiyonlarına göre demek ki arkadaşlar KLM neymiş? Bir disakkaritmiş. Bunlar oluşurken açığa ne çıkmış? Su çıkmış arkadaşlar. Şu X ile gösterilenler arkadaşlar glikozdur. Çünkü bütün disakkaritlerde glikoz ortaktır. Mesela şöyle yapalım bakın. Şunlar, şu X'ler neymiş? Glikozmuş arkadaşlar. Glikozla glikoz birleşir, maltoz oluşur. Şu X ile Y, X ile Z, X'in ne olduğunu biliyoruz ama Y ve Z'nin ne olduğunu bilmiyoruz arkadaşlar ama bunları tahmin edebiliriz. Şimdi bakalım sorumuza göre. L ve M sindirilmeden kana geçemez. Arkadaşlar L ve M disakkarittir. Bunlar büyük parçalardır ve sindirilmeden kana geçemezler. Hücre zarından ne yapamazlar? Geçemezler. Doğru bir ifade. KLM'nin yapısında glikozit bağı bulunur. Evet arkadaşlar bakın şu ikisinin arasındaki bağın adı glikozit bağı. bunların hepsinin arasındaki bağ glikozit bağdır. Dolayısıyla KLM'yi bunlar oluşturduğu için, aradaki bağlanıp oluşturdukları için aradaki bağ karbonhidratlardaki bağ, disakkaritlerdeki bağ nedir arkadaşlar glikozit bağları diyoruz? K bitki hücrelerinde sentezlenir. Bakın arkadaşlar K neydi? Bunu kesin biliyoruz. Maltoz. E, glikoz üreten kim? Bitki. Bitkide maltoz arkadaşlar bitkide olan bir maddedir. Hayvan hücrelerinde ne yapmaz? Bulunmaz. Dolayısıyla Doğru bir ifade. L ve M aynı hücrede üretilmez. Arkadaşlar, bakın şimdi L ve M'nin biz ne olduğunu biliyoruz? Bir disakkarit olduğunu biliyoruz ama hangisinin sakkaroz, hangisinin laktoz olduğunu bilmiyoruz. Sakkarozlar laktoz aynı canlıda ne yapılmaz? Üretilmez. Çünkü sakkaroz bitkisel, laktoz ise hayvansaldır. L ve M aynı hücrede ne yapılmaz? Üretilmez. Doğru bir ifadedir arkadaşlar. Dolayısıyla buradan baktığımızda hepsi doğru ve cevabımız E şıkkıdır diyoruz. 15. soruya geldiğimizde organizmalarda bulunan temel moleküllerden olan karbonhidratlarla ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? Monosakkaritler yapılarındaki karbon sayısına göre sınıflandırılır. Evet arkadaşlar monosakkaritler 5 karbonlular ve 6 karbonlular diye ne yapıyoruz? Ayırıyoruz. Dolayısıyla doğru bir ifade. Disakkaritlerin yapı taşları hegzozlardır. 6 karbon dediğimiz heksozlar var arkadaşlar. Glikoz, fruktoz, galaktoz. Disakkaritlerin yapı taşığı bunlardır. Doğru bir ifade. Bazı monosakkaritler enzimler aracılığıyla birbirlerine dönüştürülebilirler. Biraz önce de söylemiştik arkadaşlar. Monosakkaritler ne yapabilirler? Birbirlerine dönüşebilirler. Pentozlar yani 5 karbonlular metabolizmada birinci dereceden enerji kaynağı olarak kullanılırlar. Şimdi arkadaşlar burada enerji kaynağı olarak kullanılan 6 karbonlular yani hexozlar. Dolayısıyla pentozlar yani riboz ve deoksiriboz enerji üretiminde ne yapmazlar? kullanılmazlar. Yani yanlış şıkkımız D şıkkı. Devam edelim. Bazı çeşitleri ATP molekülünün yapısına katılır. ATP ne var arkadaşlar? Adenozin trifosfat. Adenozin dediğimizde riboz şekeri var. Riboz da 5 karbonlu bir şeker. Dolayısıyla bu da doğru bir ifade. ATP'nin yapısında riboz bulunur. Riboz şekeri bulunur. Dolayısıyla yanlışımız D şıkkıdır diyoruz arkadaşlar. 16. soruya geldiğimizde yukarıda özellikleri verilen organik besin aşağıdakilerden hangisidir? DNA şifresine göre sentezlenir. Arkadaşlar bunu görü görmez zaten besinimizin ne olduğunu bilmemiz lazım. Ama devam edelim. İnsanlarda antikor, hemoglobin gibi molekülün yapısına katılır. Yapıcı, onarıcı ve düzenleyicidir diyor arkadaşlar. Bakın DNA şifresine göre sentezlenen tek organik madde proteindir arkadaşlar. Antikorun yapısına katılır. Hemoglobinin globin dediğimiz kısmı proteindir. E, hücrede yapıcı, onarıcı ve düzenleyici olarak görev yapar. O zaman dedik zaten cevabını söyledik arkadaşlar. Cevabımız ne olacaktır? Protein olacaktır diyoruz. İlk şıktan da direkt anlamamız gerekiyor arkadaşlar. Evet 17. soruya geldiğimizde bir hücrede belli bir zaman içerisinde gerçekleşen glikoz, amino asit ve yağ asit miktarındaki değişimler aşağıda grafikte gösterilmişti. Bakın ne olmuş arkadaşlar? Yağ asit giderek ne olmuş? Artmış. Demek ki burada biz yağı parçalıyoruz. Yağın parçalanması mevcut. Amino asit giderek azalmış, glikoz direkt az azalmış. Demek ki biz burada ya karbonhidrat sentezi yapıyoruz ya protein sentezi yapıyoruz. Amino bu şekilde azalıyor. Ve arkadaşlar bunları biz ne yapıyoruz? Metabolizmamızda kullanıyoruz. Belki hızlı hareket ediyoruz. Daha çok kullanıyoruz ve bu şekilde sonuçlar ortaya çıkabiliyor. Bu hücrede olaylarından hangilerin gerçekleşmesine bağlı olarak grafikteki değişimler meydana gelebilir. Bakın protein sentezi yapsaydık amino asit miktarı azalırdı. Doğru mu arkadaşlar? Evet amino asit azalmış. Çünkü amino alıp birleştiriyoruz, protein yapıyoruz. Bu olayımız olabilir. Yani bir olmadığı ışık ne yapıyoruz bir kere arkadaşlar? Atıyoruz. Nişasta sindirimi. Nişasta sindirdiğimiz zaman açığa glikoz çıkmalı. Grafiğimiz bakın yukarı doğru olmalıydı ama aşağıya doğru olmuş. Dolayısıyla arkadaşlar nişasta sindirimi gerçekleşmez. Gerçekleşseydi glikoz miktarı ne olurdu? Artardı. Yağ sindirimi olmuş mu? Evet yağ sindirmişiz. Bakın ne çıkmış açığa? Yağ sindirdiğimizde ne çıkan açığa? Yağ asitli miktar artmış mı? Evet artmış. Bu olabilir. Bakın 2'nin olduğu ışık atıyoruz. 3'ün olmadığı ışık zaten bu ikisi kaldı oksijenli solunum. Arkadaşlar bakın bizde glikoz azalıyor, amino azalıyor. Demek ki biz bunlar ne yapmış olabiliriz? Mesela glikozu ne yapmış olabiliriz? Oksijenli solunum reaksiyonlarında kullanmış olabiliriz ki kullanıyoruz zaten. Dolayısıyla arkadaşlar bu da olmaz mümkündür. Ee, cevabımız bu bunların ışığında arkadaşlar ne diyoruz? 1 3 4 yani D şıkkıdır diyoruz. 18. soruya geldiğimizde arkadaşlar enerji üretiminde kullanılan organik besin maddelerinin 1 gramından elde edilen enerji değerleri aşağıda grafikte gösterilmiştir. Buna göre x, y, z ile belirtilen besin çeşitleri ile ilgili olarak aşağıda hangisi doğrudur? Arkadaşlar enerji miktarı en çok olan kimdir? Yağdır. Z yağdır yani. Y nedir arkadaşlar? Y enerji miktarı ikinci sırada olan proteindir. En az enerji çeşidi enerji miktarına sahip olan da x'dir diyoruz. Yani x de nedir? Karbonhidrattır diyoruz arkadaşlar. Bakın Z neydi? Z idi. Z enzim yapısına katılır. Yağlar enzim yapısına katılma arkadaşlar. Katılmaz da yanlış bir ifade. Enerji üretim için kullanım sırası ne olacak arkadaş? İlk önce biz kimi kullanıyoruz? Karbonhidrat sonra yağı. X, Z, Y olmalı. En son proteini kullanıyoruz. Bu da yanlış bir ifade. X sadece yapı maddesi olarak kullanılır. Arkadaşlar X enerji verici bir madde. Yapı maddesi olarak kullanılmaz. Dolayısıyla hani Y daha çok yapım maddesi olarak kullanılır. Protein çünkü Y. Dolayısıyla bu da olmaz. Enerji üretiminde öncelikle X kullanılır. İşte aradığımız cevap bu arkadaşlar. İlk, ilk önce biz kimi kullanıyoruz? Enerjisi düşük olmasına rağmen sindirim kolaylığından dolayı X'i kullanıyoruz. Karbonhidratı kullanıyoruz. Dolayısıyla arkadaşlar cevabımız ne oluyor? D şıkkı oluyor. Parçalanma süresi en uzun olan Y'dir diyor arkadaşlar. Parçalanma süresi zor parçalanan yağdır. Dolayısıyla bu Z'dir arkadaşlar. O yüzden ee, yanlış bir ifade oluyor. Biz doğru şık olarak neyi bulduk arkadaşlar? D şıkkını bulduk diyoruz. Evet 19. sorumuza geldiğimiz arkadaşlar. işaretli karbon taşıyan glikoz verilen bir insanda aşağıdakilerden hangisinde kesinlikle işaretli karbona rastlanmaz? Şimdi depo edilen yağların yapısını arkadaşlar biz vücudumuza almış olabiliriz. Bu glikozun fazlasını yağ olarak depo etmiş olabiliriz. Dolayısıyla bunu da görebiliriz. C vitamin yapısında bu kalsın arkadaşlar. Gliserol kendi yapımızda yağ, yağ oluşturan bir madde. Bunu biz yağ olarak da polabiliriz. Aminoasitlerin yapısını görebiliriz. Kaslarımızdaki de görebiliriz. Ama arkadaşlar C vitamini zaten ne yapmıyoruz? Biz üretmiyoruz. Ne yapıyoruz? Dışarıdan hazır alıyoruz. Günlük alıyoruz. Günlük almasak sıkıntılar meydana gelebiliyor. Dolayısıyla arkadaşlar biz glikozu alsak da C vitamini yapısına katılmaz. Dolayısıyla biz zaten bir C vitamini de üretmiyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız B şıkkıdır diyoruz. Evet, son sorumuza geldiğimiz arkadaşlar. Bazı vitaminler vücutta depolanırken bazıları günlük olarak dışarıdan alınmalıdır. Arkadaşlar A, D, E, K vitaminleri, A, D vitaminleri karaciğerde depolanırken B, C'yi biz günlük almak zorundayız. Vitaminler yeterli miktarda alınmazsa vücutta bazı rahatsızlıklar ortaya çıkar. Yeterli vitamin alamayan bir insanda rahatsızlıklardan hangisinin daha erken, bakın daha erken ortaya çıkması beklenir. Şimdi arkadaşlar gece körlüğü dediğimizde biz bunun A vitamini ile alakalı olduğunu ne yapacağız? Bileceğiz. Raşitizm dediğimiz hastalık D vitaminle alakalı. Kanın pıhtılaşması arkadaşlar. K vitaminle alakalı. Beriberi dediğimiz arkadaşlar. Bu B vitaminle alakalı. Skorbit dediğimizde C vitaminle alakalı. Şimdi biz bunlardan hangisini depoluyoruz arkadaşlar? A, D, E, K. E zaten burada yok. A, D, K. Bunlar ne yapıyoruz? Depoluyoruz. O yüzden bunlar bu hastalıkların çıkması biraz daha ne yapar? Uzun zaman alabilir. Çünkü vücudumuzda bunlar var. Ama B ve C vitamini ne yapacağız? Günlük almak zorundayız arkadaşlar. Dolayısıyla bunların etkisini daha erken görebiliriz. Daha erken hasta olabiliriz. Dolayısıyla bunların hastalığı daha erken ortaya çıkabilir. 4 ve 5 arkadaşlar cevabımız E şıkkıdır diyoruz. Arkadaşlar bir soru çözümümüzün daha sonuna geldik. İlerleyen derslerimize görüşmek üzere. Size iyi çalışmalar.